Ümmetin emini Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh. Ümmetin emini, Resul-i Ekrem'in verdiği vazifeyi hakkıyla yerine getirmiş, ordusuyla beraber Medine'ye dönüyordu. Efendimiz onu sulh yaptığı Bahreyn'e cizye toplamak üzere göndermişti. Şimdi Bahreyn'den dönerken Efendimiz'e müjdeler vermenin heyecanıyla doluydu. Hazineyi dolduracak kadar altını cizye olarak getiriyordu. İslam'a gönül verenlerin ilklerinden olan Ebu Ubeyde'nin hayatı hep mücadeleyle geçmişti. Medine yolunda Ebu Ubeyde geçmişe daldı gitti. İslam ordularının komutanı olmakla Müslüman olduğunda 27 yaşlarında genç, kuvvetli, dirayetli ve cesur bir gençti. Yakın arkadaşlarından Ebu Bekir, ona İslam'ı anlattığında bu dinin hak din olduğuna kanaat getirdi. Efendimizin huzuruna giderek kelime-i şehadeti tüm yüreğiyle haykırdı. O günden bu yana Resulullah'ın hep en yakınlarında oldu. O malıyla, canıyla İslamiyet'i yaymak için çalıştı. Sevgili Peygamberimizin yanında bütün gazalarda bulundu. İslam'a ve Hazreti Peygamber'e duyduğu sevgi, sadakat, bu dava uğruna yaptığı fedakarlıklarla Peygamber Efendimizin şu müjdesine mazhar olan bahtiyarlar arasında yerini aldı. Ebu Bekir cennettedir. Ömer cennettedir. Osman cennettedir. Ali cennettedir. Talha cennettedir. Zübeyir cennettedir. Abdurrahman İbni Avf cennettedir. Sa'd bin Ebi Vakkas cennettedir. Said İbni Zeyd cennettedir. Ebu Ubeyde İbnil Cerrah cennettedir. Mekke'de çekilen sıkıntılar ve eziyetler Medine'ye hicret emriyle son bulmuştu. Artık Müslümanlar Arap Yarımadası'nın sınırlarını aşmış, gittikçe yayılıyor ve kuvvetleniyorlardı. Elbette bu başarıda sahabe-i kiramın cansiperane mücadelesinin büyük payı vardı. Onların başında da Ebu Ubeyde bin Cerrah geliyordu. Hazreti Peygamber'in katıldığı bütün savaşlara katılmıştı. Bu savaşlarda gösterdiği kahramanlıklar neticesinde Resulullah aleyhissalatu vesselam onu orduların başına komutan tayin etmişti.
Evet, şimdi yeni bir seferden daha yüzünün akıyla dönüyordu. Hazreti Peygamberle beraber sabah namazını kılan ashab, Ebu Ubeyde'nin Medine'ye gelmek üzere olduğunu duyup karşılamaya çıktılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabını bu halde görünce gülümseyerek onlara, "Öyle sanıyorum ki siz Ebu Ubeyde'nin hayli dünyalıkla geldiğini duydunuz. Onu sevinçle karşılıyorsunuz" buyurdu. Onlar da, "Evet ya Resulallah" diye tasdik ettiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Şad olunuz ve sizi sevindirecek nimetleri bundan böyle her zaman umunuz. Vallahi bundan sonra sizin fakir olacağınızdan korkmam. Fakat sizin için korktuğum şey varsa, o da sizden önce gelip geçen ümmetlerin önüne dünya nimetlerinin yayıldığı gibi, sizin önünüze de yayılarak onların birbirlerine haset ettikleri ve nefsaniyet güttükleri gibi, sizin de birbirinize düşmeniz ve onların helak oldukları gibi sizin de mahvolup gitmenizdir buyurdular. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Resulullah'ın sadık sahabileri arasındaydı. Seferler, mücadeleler, zafer ve başarılar elde etti. Ancak bu son seferinden döndükten sonra tüm sahabeyi derin üzüntülere gark eden haberi aldı. Gözyaşları sel oldu aktı. Diller sustu, konuşamadı. Hüzünler sel oldu aktı. Ebu Ubeyde kara haberi alınca en kara hüzünlere büründü. Gözünde her şey parça parça bölündü, toz haline geldi. Sevgililer sevgilisinin elçisi ötelere, ahirete irtihal etmişti. Şimdi yaşamak bir yüktü onlara. Onsuz nefes almak, yaşamak bir yüktü. O yoktu artık. Soramayacaklardı, konuşamayacaklardı, dinleyemeyeceklerdi. Kim gelirse gelsin, ne olursa olsun ondan daha fazla kimseyi sevemeyecek, ondan daha fazla kimseyi üstün tutamayacaklardı. Kıyamete kadar anam babam canım sana feda olsun diyeceklerdi. Onun yolunda, onun sünnetinde olacaklardı. Müslümanlar şaşkındı. Bir anda olmuştu her şey. Resulullah'tan sonra ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Bu sırada şöyle bir haber geldi. Medineliler Beni Saide konağında toplandılar. Resulullah'tan sonra halifenin kim olacağını konuşuyorlar. Henüz kimseyi seçmiş değiller. Ancak aralarında ayrılık çıktı. Herkes kendi kabilesinin reisinin seçilmesini istiyor. Bir karışıklık çıkabilir. Acele gelip bu işi hallediniz.
Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde bin Cerrah durumu görüşmek üzere hemen Beni Saide konağına gittiler. Tartışmalar başlamış, herkes kendi istediği kişinin halife olmasını istiyor. Görüş ayrılıkları bir fitnenin baş göstereceğinin işaretleriydi. Bu tüm ümmet için tehlikelerin en büyüğüydü. Hemen duruma müdahale edip Müslümanları bir aday etrafında birleştirmek gerekiyordu. Onlar konağa vardıklarında önce Ensar'ı dinlediler. Ensardan biri söz alıp kendi gerekçelerini söyledi. Bizler Resulullah'a yardım ettik. Muhacirler bize sığındı. Halife bizden olmalıdır dediler. Halbuki Efendime en yakın olan kişi Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer'di. Ebu Ubeyde içinse ümmetin emini buyurmuştu Hazreti Peygamber. Onların gelişi yükselen tansiyonu düşürmüştü. Resulullah'ın en yakınındaki kişilerin neler söyleyeceğini ve bu mühim meseleyi nasıl çözeceklerini herkes merak ediyordu. Hazreti Ebu Bekir, Ömer'in bu konuşmalar karşısında hiddete kapılacağından çekindiği için önce söz aldı. Sizler Resulullah'ı korudunuz, kolladınız. Yurdunuzu, yuvanızı açtınız. Ona bağlılığınız ve İslam'a olan hizmetlerinizle pek çok faaliyette bulundunuz. Ve çok büyük faziletlere nail oldunuz. Ey Ensar! Başlangıçta bu dine hizmet eden sizlerdiniz. Sakın işi önce bozan da sizler olmayasınız. Biliyorsunuz ki Evs ve Hazreç kabileleri arasında eskiden bu yana süren sürtüşmeler var. Halifenin sizin aranızdan seçilmesi halinde bu ihtilaflar tekrar gün yüzüne çıkacaktır. Üstelik bugüne kadar Araplar Medineli birine itaat etmediler. Onlar ancak Kureyşli birini dinlerler. Resulullah hayattayken Kureyş lider, Ensar ise ona vezir ve yardımcı oldu. Şimdi bu iki kişiden birine biat etmenizi teklif ediyorum, diyerek Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah'ı gösterdi. Onlar Ebu Bekir'in kendilerini aday göstermesinden çekindiler ve Hazreti Peygamber'in ileri geçirdiği kimsenin önüne kim geçebilir dediler. Hazreti Ömer, ya Ebu Bekir, Resulullah seni hepimizin önüne geçirdi. Elini uzat. Ben seni halife seçtim. Hazreti Ömer basiretiyle oluşabilecek bir karışıklığı önlemek için hemen Hazreti Ebu Bekir'e biat etti. Ardından Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah biat etti. Onların ardından da orada bulunanlar da Hazreti Ebu Bekir'e biat ederek onu halife seçtiler. Eğer Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Ebu Ubeyde Hazretleri yetişmeseydi, Müslümanlar parçalanacaklardı. Bu üç büyük sahabenin o gün orada yaptıkları hizmet, kıyamete kadar unutulmayacaktır.
Hazreti Ebu Bekir halife olunca Ebu Ubeyde radıyallahu anh'ı başkumandan tayin etti. Humus, Şam, Ürdün ve Filistin'i fethetmek ve oradaki insanların da İslamiyet'le şereflenmeleri için gönderdi. Ebu Ubeyde bin Cerrah komutasındaki İslam orduları zaferden zafere koşuyordu. Humus, Şam, Antakya ve Kudüs'e kadar uzanan bu fetih hareketlerinin büyük çoğunluğu kılıca gerek kalmadan İslam topraklarına katıldı. Elbette bu başarılar Ebu Ubeyde'nin cesaret, dirayet ve ferasetinin sonucuydu. Ebu Ubeyde fethettiği her ülkede, girdiği her şehirde adaletle davrandı. Kimseye zulmetmedi. Kimsenin inancına, ibadetine engel olmadı. Suriye şehirlerinin çoğunda da böyle oldu. Hristiyanlar, Müslümanların bu adaletini, bu şefkatini görünce, senelerden beri Rum imparatorlarından çektikleri zulüm ve işkencelerden kurtuldukları için bayram ettiler. Sevinçlerinden ağladılar. Çoğu da seve seve Müslüman oldular. Kendi arzularıyla. Rum ordularına karşı İslam askerlerine yardım ettiler. Şam'ın fethinde Ebu Ubeyde ve Halid bin Velid iki farklı koldan şehre girdiler. Halid bin Velid Hazretleri kendisine karşı koyulduğu için kılıç kullanarak şehre ilerliyordu. Şehrin diğer tarafındaysa Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerinin komutasındaki askerler ilerliyordu. Fakat buradaki halk kendisine karşı koymadan teslim oluyordu. Bunun için o rahat bir şekilde kılıç kullanmadan şehre ilerliyordu. Her ikisinin de tek hedefi vardı. Şehrin en büyük kilisesi olan şimdiki Cami-i Emevi'ydi. İki farklı koldan şehre giren iki büyük komutan, şehrin merkezindeki kilisenin ortasında karşılaştılar. Müslümanlar, İslam şehri olduğunun simgesi olarak kılıç zoruyla aldıkları şehrin en büyük kilisesini camiye çevirir. Diğer kiliselere dokunmazlardı. Bu büyük zaferden dolayı birbirlerini tebrik için kucaklaştılar. Halid bin Velid Hazretleri kilisenin camiye çevrilmesini istedi. Bu teklife Hazreti Ebu Ubeyde karşı çıktı. Ya Halid, bilmez misin sulh, barış yoluyla alınan şehirlerin kiliselerine dokunulmaz, dedi. Hazreti Halid, fakat ben kılıç kullanarak buraya geldim, dedi. Ebu Ubeyde, ben ise kılıç kullanmadım, barış yoluyla buraya kadar geldim, dedi. Halid bin Velid, peki o zaman ne yapacağız ya Ebu Ubeyde, dedi. Ebu Ubeyde, kilisenin yarısı yine kilise olarak kalacak. Diğer yarısı camiye çevrilecek. Çünkü kilisenin yarısı kılıç zoruyla, diğer yarısı sulh yoluyla alındı.
O meşhur Bizans generallerini karşısında heybetinden titreten Halid bin Velid'in karara en ufak bir şekilde bile tepkisi olmadı. Hatta Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretlerine teşekkür etti. Hayatlarını bütün olarak İslam davasına adayan bu kahramanlar, Efendimizin ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete ulaşırsınız iltifatına mazhar oldular. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve ona tabi olan aziz yıldızların her birinin üzerine olsun.